Tekrar birlikteyiz. Derin Futbol'dayız sevgili seyirciler. Bir grafik getirmiştik ekrana. 15 numara. Fenerbahçe'nin geriden gelip şampiyon olduğu sezonlar fark kapanır mı, kapanmaz mı? Buradan tüm Fenerbahçeli ve Galatasaraylılara da sormak istiyorum. X hesabım Ertem Şener. Twitter hesabım Ertem Şener. Yazarsanız sevinirim sevgili seyirciler. 1995-96 sezonunda 13. haftada 5 puan fark. 2000-2001 sezonunda 5 puan fark 16. haftada. 2003-2004 sezonunda 17. haftada 8 puan fark. 2010-2011 sezonunda 9 puan fark 17. haftada ve Fenerbahçe tüm bu sezonlarda geriden gelerek şampiyon oldu. Bu sene öyle bir şey bekliyor musunuz? Olabilir mi? Top yuvarlaktır diyor musunuz?
Mümkün. Ya bilemezsin futbolda mümkün ama bakacağız.
Teorik olarak mümkün ama pratik olarak
Hayır. Bakacağız yani olay ne zaman netleşir ben sana söyleyeyim bu olay.
16, 17, 18, 19, 20'yi verelim.
şu 8 puan farkı sen yaşadın zaten.
Arkadaş bak ben sana bir şey söyleyeyim ya bak.
2003-2004 sezonu tuhaf bir sezondur ya.
Bu nerede olur biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Ligin 4. haftası yani 2. haftasında Göztepe ile oynuyor Fenerbahçe. 4. haftasında Fenerbahçe kimle oynuyor bilmiyorum. Alanya galiba.
Alanya.
Alanya. Alanya maçından sonra Fenerbahçe'nin durumu eğer o maçları Fenerbahçe şu 4 maçı kayıpsız geçerse Fenerbahçe, çünkü Galatasaray'ın da zor. Yani bir takım bir seri yaparsa arka arkaya, yani 5 maç 6 maç böyle 7 maç arka arkaya seri yapan bir takım olursa yani aradaki fark şey yapabilir. Çünkü muhtemelen takılacak, birisi takılacak. İkisi gitmez. İkisi aynı anda gitmez. Mümkün değil, göreceksiniz. Onun için Fenerbahçe bir ralli yapsın. Bu 8 bak bir anda 1'e inebilir, 2'ye de inebilir, hiç bilemez. Bir ralli yapsın. İnebilir. Çünkü her şey olabilir ikinci yarı. Bak diyorsun Osimhen. Ha çıktı birisi Osimhen'i aldı. Hadi geçmiş olsun.
Abi 75 milyon da kolay değil be.
Manchester United 75 milyon euro diyorlar. Bir Abdülkerim bir ekrana getirebilir. Abdülkerim diyorum, özür dilerim Abdülkerim abi, kusura bakma.
Ertem'cim görünen köy kılavuz istemez.
Serkancığım.
O seneler Fener iyi oynuyordu. İşte bu sene oynamıyor. Hani görünen köy kılavuz istemez. Değil mi? Hani rahmetli Hakem Nalan da ben dal gibi fit olacağım dese teorik olarak mümkün.
Allah rahmet eylesin kadın.
Rahmetli abi çok
Allah rahmet eylesin ya.
Kadın öldü ya.
çok büyük insandı. Çok kıymetli.
Mekanı cennet olsun, çok iyi bir sanatçıydı.
Ama çok büyük insandı. O kaç defa dinledim. Ama yani teorik olarak mümkün ama pratik olarak çok zor Ertem'ciğim.
1995-96 sezonu itibariyle bir verebilir miyiz? Abdülkerim abi 84-82 Fenerbahçe.
Trabzon olayı. Çok iyi hatırlarım ben o sezonu.
Hayır hayır.
Tamam hatırlıyor musun Trabzon?
95-96'da 84-82 Şenol Güneş'in ikinci yarıda takımı geriye çektiği, öne öne doğru basın, ileri çıkın dediği,
Öne bas. Alişer'in gazıyla. İleri çıktı ve Fenerbahçe şampiyon oldu.
Aykut Hocalı, Oğuzlu, Oğuz Çetinli, Oğuz abili kadro.
Öyle bir akılsız taktik ben görmedim ya. 1-0 öndesin arkadaş.
95-96. Gelelim diğer görüntüye. 95-96 sonrasında Ekrana getirelim. Bir sonraki sezon 2000-2001 sezonunda da Fenerbahçe yine geriden gelip şampiyon olmuştu Galatasaray'ın önünde. Sonra 2003-2004 sezonunda biraz önce Rasim'in bahsettiği sezon 2003-2004 Fenerbahçe 76 puanla şampiyon oldu. Burada da yine geriden gelip ve son olarak 2010-2011 sezonunda 17 maçın 16'sında rally yapan Fenerbahçe, Aykut Kocamanlı Fenerbahçe'nin şampiyon olduğu sezon, averajla 82 puanla şampiyon olduğu sezon.
Oo.
Abdülkerim abi.
İşte meşhur şey 3 Temmuz sezonu işte.
Şimdi evet şimdi Rasim'le bu konuda hemfikiriz biz.
Aynen.
Şimdi bütün bu sezonları böyle şimdi şu anda tek tek tarihleri söyleyince kadrolar gözümün önüne geliyor.
Oo, ne güzel diyorsun.
Oynanan oyunlar falan.
Rapaiçli sezon.
Rap rap Rapaiç.
Oynanan oyunlar gözümün önüne geliyor. Futbolcular da geride olmasına rağmen ki iştah gözümün önüne geliyor.
Tabii.
Mesela bu 9 puan işte o 3 Temmuz sezonunda 2010-2011'de Fenerbahçe devre arası kampına girdiği, Aziz Başkan orada toplantı yaptı.
3 Temmuz sezonu. Kafa kafaya.
Hatta Aykut Kocaman'la Alex'in arasında sorun var gibi. O işi barıştırdıktan sonra sezonun ikinci yarısında Fenerbahçe 9 puan geride olmasına rağmen taraftarda bir ümit vardı.
Bravo. Çözdü.
Çünkü Alex, Malex müthiş oynuyor Fenerbahçe takımı. İyi oynuyordu. Hakikaten iyi oynuyordu. İçeride de Trabzon maçı vardı. Onu da kazandı.
Tabii.
17'de 16 yaptı ve averajla şampiyon oldu. Burada bir Rasim'in dediği gibi ümit var, bir durum vardı. Şu anda Fenerbahçeli taraftarlar takım içindeki oyuncunun ruh halini ve performanslarına baktığında, oynanan oyuna baktığında böyle geçen sene vardı mesela.
Geçen sene daha ümit vardı.
Geçen seneki takıma bakıyorsun.
Tabii kafa kafaya.
Küçük ufak tefek hatalar olmasaydı ama kendi yaptı ama hakem hataları olmasa geçen sene Fenerbahçe takımı oyuncuları şampiyonluk oyunu oynadılar yani. Şimdi o oyun var mı?
Aynen aynen.
Şu ana kadar yok. Dolayısıyla insanlar, yani Fenerbahçeliler daha doğrusu, çok ümit var değil. Ben de bu oyun böyle oynadığı müddetçe bu farkın kapanacağına ben de pek aklım sırrım ermiyor.
Gerçekçi değil.
Ama bu aradan sonra, bu 2 haftalık aradan sonra çıktın sen 21 maçın 21'ini de kazandın.
Galatasaray 7 yenilmesi lazım bir de.
Kazanamaz mı teoride?
Teorik olarak mümkün.
Evet. Kazanabilecek durumu da var mı? Var. Kadrosu da var mı? Var. Ama olur mu? Bu iştahla olmaz.
Gerçekçi değil.
Oyuncuların mutlaka bu işi ölüm kalım meselesine getirip gurur meselesi yapıp olağanüstü güç harcamaları lazım bütün maçlarda. Her maçı bu benim son maçım gibi oynamalı oyuncu.
Tabii. Kazanacaksa bir de Galatasaray kaybedecek.
Anca bu ruh hali, anca bu ruh hali seni tekrar ortak eder yarışa. Bu maç benim son maçım diyecek her futbolcu, her.
Ben bu maçta öleceğim, bu maç benim son maçım.
Öyle bir ruh yok.
Bu motivasyon hali, bu ruh hali anca seni oyuna ortak eder. Yoksa bu ruh haliyle yıkandım, maç bitti, önümüzdeki haftalara bakacağız falan, o işler geçti artık. Bir de o devirlerde bakın Anadolu takımları, şampiyon oynamayan takımları hepsi zorlu takımlardı.
Tabii. Çok çok çok.
Şimdi Türkiye Ligi'nde Anadolu takımları maalesef kendi sahalarında beşer beşer yiyorlar. Sen kolay mıydı Rize'ye gidip Rize'de Fenerbahçe gidiyor 5 atıyor, Galatasaray gidiyor 4 atıyor.
Maalesef, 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 maalesef.
Kayseri'ye dün 5 atıyor Galatasaray, Fenerbahçe bir hafta 3 hafta önce 6 atıyor. Kolay mıydı o zaman gidip oralarda falan filan? Denizli deplasmanları, Kocaeli deplasmanları çok zordu, takılabilirdi.
Bravo. Çok sert, sert.
Şimdi takılmak mucize gibi oldu.
Ancak derbiler takılabiliyorsun şu an.
Baştan avantayı koydun cebine, o avanta seni götürür. Dolayısıyla Fenerbahçe baştan hata yaptı zaten.
Doğru.
Evet. Sevgili seyirciler.